Bilim üzerine 13 Habib Hamza Erdem. Bilim üzerine 13. Diyorduk ki, bilim adamı denilen insanın felsefesi, onun hem dünya görüşü ve bakış açısı ve hem de ideolojisi olup, uyguladığı bilimsel yöntem de özünde onun ideolojik bir yöntemi olmaktadır. Kuşku yok ki, sözde üniversitelerimizin değeri kendinden menkul hocaları buna hemen karşı çıkacak, efendim biz ilk ağızda objektif olmayı öğretiriz diyeceklerdir. Tez ve antitez ve sentez yaparız diyeceklerdir. Rasyonelliklerini göklere çıkarabileceklerdir. Gelin o zaman bu rasyonellikin tarihine bir bakalım. Descartes'te başlayan ve Spinoza, Leibniz üzerinden yürüyen ve aklı en iyi tanıma ya da bilimsel bilme yolu sayan felsefeye göre biz dünyayı deneyimden önce a priori olarak tanıyabiliriz. John Locke'la birlikte ise dünyayı ancak duyumsal deneyimle tanıyabileceğimizi öğrendik. Bu her iki yaklaşım için gerçeklikin maddiliği söz konusu değildir. Yüce, divin, doğaüstü bir gerçekliğin var olduğunu a priori olarak kabul etmek demek, duyumsal olarak algıladığımız nesnelerin gerisinde bir kutsallık olduğunu kabul etmek demektir. Yani akılcı ötesi denilen bir şey de vardır. O nedenle aklımızın ermediği konulara girmek, çizgiyi aşmak demektir. Öyleyse biz şeylerin nedeni değil ama nasılı ile ilgilenelim yeter denilmektedir. Yok eğer illa bir nedensellik aranıyorsa, bunu içinde binlerce yıllık deneyim denilen gelenek görenek ve ya da kültür diyebileceğimiz bir dayanağa dayanarak, örneğin kızgın sobaya el vurulmaz çünkü cız ederi biliyoruz derler. Değil mi ki eşek çamura bir kez düşer ya da Müslüman deveyi iğne deliğinden bir kez geçirebilir yasası, nas vardır. Bunlar için kavramlar ise bizim duyumlarımızdan türetilmektedirler. Dolayısıyla da reel dünya için pek bir şey söylemezler. Örneğin şeylerin doğal nedenselliği hakkında bilgi vermezler. Yani onların kavramlarının mantıksallığı tamamen öznel, subjektif olup bin yıllık geleneğe dayanmaktadır. İnsanın maddi vücudundan ayrılmış bir beyinle gerçekliğe ulaşılabileceği ve bunun içinde Tanrı'dan esinlenen bir güçe dayanılabileceği düşünülür. Bugün bile insanın beyni var diye övünülürken, o beyni de Tanrı'nın verdiğini unutmamak gerektiğinin altı çizilmektedir. Oysa üretilen bu kavramlar için duyumların deforme edilmesi bile denilebilir. Çünkü böylece gerçekin entelijibilitesi, bilme kapasitesi diyelim, boşa çıkarılmış olmaktadır. Buna boşa düşürülmüş esprit kapasitesi de denilebilir. Kant'la birlikte yeni bir sentez anlayışına ulaşılacaktır ki, bugün bile onun değişik ve aşkın biçimleri en bilimsel yöntem diye sürdürülmektedir.
Böylece Platon'dan bu yana yapılan felsefeler, yani saf akılla, raison pure, kurulan bütünsellikler ya da kısaca metafizik yaklaşımlar, Kant'la birlikte yeni bir boyut kazanacaktır. Değil mi ki, bugün bile televizyon programları analiz, sentez ya da sadece sentez olarak adlandırılmakta, en bilimsel yaklaşım bu programlarda işlenmektedir. En azından en nesnel yaklaşım bunlar olmaktadırlar. Böylece sözde öznellik yani sübjektiviteden kurtulmuş olunmaktadır. Öyleyse Kant'la başlayıp Hegel'le sürdürülen bu yeni metafizik yaklaşımları daha ayrıntılı bir biçimde ele almamız gerekecektir. Günümüzde sözde en moda, en son, neo-neo, postomodern olan tüm bilimsel yaklaşımların temelinde Kantihelmar üçlüsünden başka bir felsefi temel bulunduğu söylenemez. Var diyene ise dünyadan haberi yok diyerek burada keselim. Sürecek.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanınızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.